Doğal serinlik işte bakın. Tek burası doğal serinlik gibi değil. İçerisi çok serin mi?
Vücudun alışıyor. Burası esiyor sadece.
Tamam, çok teşekkürler. Hayır, ben çok çabuk hastalanıyorum ya bu sene, o yüzden. Oo, burası esiyor evet. Kulağından var. Aslında geçti.
Sular damlıyor mu?
Ben yanlış ayakkabı geldim.
Su damlıyor, evet.
Kötü bir yerden bakın.
Hop.
Ama yani o kadar da çirkin zaten.
Çok su var orada.
Yalnız yolu çok güzel yapmışlar.
Hmm.
Çok
Ay. <laughs> Pardon. Oh.
Bak öyle buralarda öyle gitme.
Nasıl gideyim?
Yani onunla çekerek gitme. Allah korusun.
Aa, renk çok güzel.
Video çeksene.
Ne yapayım?
Video.
Video çıkmıyor ki.
Ya da ikiye ayrılalım. Birimiz bir yerden, birimiz bir yerden gidelim. Önce buraya gidelim. Dur. Big Lake. Ondan sonra Little Lake'e gideceğiz herhalde.
Göl varmış burada.
Bir şey soracağım. Orası son mu?
Galiba.
Hayır öyleyse önce buraya gidelim. Gel. Evet bak.
Kafama damlıyor lan. Çok çek lan.
Oh yeah,
Kere daha çeksin.
İyi bu.
bence bir kere daha çeksin, güzel olmadı. Yılmaz ağzından çek.
Aa, hayır. Ben çekemiyorum.
Ezme çek.
Ay, benim bir 200'ümü versene. Benim başım ağrıyor.
Ne dedim fotoğraf?
Ay, 200'ümü versene.
Ay yine kötü çıkmış.
Güzel çekmiş gibi.
Hiç güzel çıkmamış.
Güzel çekmiş.
İnsuyu mağarasında sarkıt ve dikiklerin en güzel örneklerini görmeniz mümkündür.
Sonra dedim ben şey yaparım düşer
Zaman zaman sarkıt ve dikikler birleşerek sütunlar oluşturur. İnsuyu mağarasında 15.000 yılda oluşabilen sütunları da görebilirsiniz. İnsuyu mağarasının geziye açık bölümünde devamlı su bulunan göller, Dilek Gölü ve Büyük Göl'dür.
Hadi be, sen de orada su yoktu.
Zaman zaman kuruyabilen diğer küçük göller de bulunmaktadır.
1,5 kilometrelik geziye kapalı bölümlerinde ise daha 13 büyük oyuk olduğu bilim adamları tarafından kanıtlanmıştır.
Gerçek mağara mı? Abla burası gerçek mağara.
İnsuyu mağarasının geziye açık bölümü 330
Evet, resmen hem de kendiliğinden oldu.
Gerçekten mi anne?
metredir.
Oo, hayatımda ilk defa geliyorum.
Bilim adamları tarafından mağaranın geziye kapalı bölümlerinde yapılan su altı dalışlarında 20 metre derinliği geçebilen 3 büyük kuyu galeri şeklinde doğal tüneller saptanmıştır.
Elemanı sen de var mı? Cebinde para var.
İnsuyu mağarasında bilim adamı Profesör Doktor Temuçin Aygen tarafından 1952 yılında başlayan bilimsel çalışmalar günümüzde de devam etmektedir. Mağaradaki görsel güzelliklerin yanında ancak sessizlikte duyulabilecek o muhteşem su damlası sesini dinlemenizi öneriyorum. İnsuyu mağarasındaki görsel güzelliklerin hatıraya dönüşmesi için çektiğiniz fotoğraf karelerindeki ilk bakışta fark edemediğiniz ama dikkatle bakarsanız görebileceğiniz damla tanelerini saymanızı öneriyoruz. İnsuyu mağarasını görmüş olmak için değil, zevk ve tat almak amacıyla gezmenizi diliyoruz. Antalya'nın güneşinden bunalanları serinlemek için İnsuyu mağarasına davet ediyoruz. Uyuyan güzel Burdur'umuzun 10.000 yıllık tarihi birikimini, göllerini, yaylalarını, ormanlarını, otantik halk kültürünü ve mutfağını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Güzelliklerimizi ve sevginizi bizlerle paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Bayağı içerilere girdik.
Where is the big lake?
Bilmiyorum. Ben sandım. İnsan var sandım bir an. Bitiyor galiba burası.
Ama göl falan mı?
Gitmeyelim ya. Buralara göl diyorlar herhalde.
Hayır, bazı zamanlar diyor ki hep su olan küçük yerler var ama hep su.
Kimse yok gerçekten.
Gel.
Ses geliyor mu?
Ben ben de klostrofobi var abi, ben bunaldım ya.
Burası mı selfie point acaba?
Hayır be gel. Dışarıdadır o. Buradaysa da boş ver, biz donuyoruz. Ay. Aa, burası donma point. Freezing point. Allah yakıyor işte, yürü. Hı. Ne? Hadi be gel.